Evet değerli öğretmenlerim, 2023 yılında çıkmış bir diğer soruya bakıyoruz şu anda. Arkadaşlar bu soru kalıbındaki bu şıkları incelediğimiz zaman Beyge, Kızbörü, Bike, Çöğen, Gökbörü bunlar ÖSYM'nin 2019, 2020, 2022, 23 genelde şıklarında yer alan tabirlerdir. Şuna dikkat ediniz, hemen uyarıyı yapayım. Beyge ve Kızbörü daha önce çıkmamıştır. Bu iki soru kalıbından biri, yani iki cevaptan biri 2024 sınavında doğru cevap olarak işaretlenecektir diye düşünmekteyim, bilginiz olsun. Şimdi bu soru kalıbı <clears throat> eski Türklerde oynanan oyunlar, yapılan sporlarla ilgili bu soru kalıbı her sene neredeyse çıkıyor. 2019'da, 2020'de, 2022'de ve 2023'te 4 farklı soru geldi hocam buradan. Bu yüzden dikkat ediyoruz, iyi dinliyoruz. Tamam. Sonra da şöyle diyor bize. Özünde at salıp koşturarak oğlağı kapmak ve eski Türklerde milli bir oyun olarak kabul edilen bu oyunun alanı geniş bir daire ile belirlenir. Oyunda içine saman doldurulmuş olan oğlak oyun alanının ortasına bırakılır ve biniciler şiker adı verilen oğlağa doğru at koşturur. At dört nala koşarken bir binici eğerden kayarak oğlağı yerden kapmaya çalışır. Oğlağı kapan binici alanda turunu atarak, yani bir tur atarak puan kazanır. Bu parçada bahsedilen oyun aşağıdakilerden hangisidir? Değerli öğretmenlerim, bu parçada bahsedilen oyun, yukarıda açıklanmış olan oyun Gökbörü oyunudur arkadaşlar. Gökbörü. Gökbörü ya da Oğlak oyunu, Oğlak oyunu bunlar en bilinen isimleridir. Bunun dışında başka ismi var mı? Var. Mesela Kökpörü diyebilir. Gökbörü diyebilir. Kökpörü diyebilir. Kökper diyebilir, kökpar diyebilir. Tam bunların mantıkları zaten aynı. Hala da Erzurum'da, Kars'ta, yani Doğu Anadolu bölgesinde hala da bu oyun sürdürülmektedir. Peki bu oyunun temel mantığı yalnızca sorudaki kadar mı? Hayır hocam. Bu sorunun, daha doğrusu bu konunun temel mantığı şudur. Diyor ki Gökbörü oyununda bir kere kesilmiş, içi saman, kıl, keçe ile doldurulmuş şiker adı verilen bir oğlak vardır. İki takım oyuncuları sahanın ortasına bırakılan oğlağı atın eğrinden kayarak kapmaya çalışır. Atın eğri ile, atın üzerinde oturulan yere eğer adı verilmekte. Atın eğri ile kendi bacaklarının arasına sıkıştırdığı oğlağı dört nala atla birlikte koşturur ve aslında rakibin sahasında bulunan, bakın iyi dinleyin burayı, rakibin sahasında bulunan taya kazanı adıyla da geçen ya da tay kazanı, tay kazanı olarak da nitelendirilebilen, hatta bir ismini daha vereyim, toya kazanı. Tay kazanı, toya kazanı, işte sallıyorum, taya kazanı, bunlara oğlağa bırakılıp alanda bir tur tamamlanıp puan alma esasına dayanan bir oyundur Gökbörü oyunu, buna dikkat edeceğiz. Beyge. Beyge oyununu ben şöyle kodluyorum. Bey gel diye kodluyorum. Niye bey gelsin? Bey gelsin ki onu seçeyim. Bey gel, seni seçeyim. Beyi seçiyorsak bizim kadın olmamız lazım, değil mi? Bayan olmamız lazım. Demek ki hocam bey gel oyununda kızlara kendilerine eş seçme hakkı sunulur. Eş seçme hakkı sunulur. Bey gel seni seçeyim. Eski Türklerden itibaren gelenekselleşmiş bir atlı oyundur. Bu oyunda, Beyge oyununda evlilik çağına gelmiş ve birden fazla talibi olan kıza kendine özel eş seçme hakkı tanınır hocam. Bu da nasıl olur biliyor musunuz? At kadın üzerine biner, tamam mı? Evlilik çağına gelmiş kızımız üzerine biner. Eline de bir adet kamçı tutuşturulur. Bak atın üzerindeyim kızım, evlilik çağına gelmişim ve birden fazla talibim var. Elimde de ne var? Kamçı var hocam. Ben atımı dört nala sürerken arkamda benimle evlenmek isteyen damat adayları var. Yani köyün delikanlıları var ve benimle birlikte atlarıyla koşarak, atlarını koşturarak beni yakalayıp kendi atlarına bindirmeye çalışıyor. Ben kızım diyelim ki arkaya baktım ve beğenmedim. Elimdeki kamçıyla onu savuşturuyorum. Ve savuşturulan erkek de şunu diyor. Demek ki ya kızın başkasında gönlü var ya da beni beğenmedi diyerek oyundan usulca eleniyor. Yani oyunu bırakıyor. Demek ki Beyge oyununda şunu bileceksin. Kızın elinde kamçı varmış. At üzerinde oynanan bir oyunmuş. Evlilik çağına gelmiş kızlara kendilerine uygun, kendilerine özel eş seçme hakkının verildiği oyunmuş. Tamam, Beyge oyunu. Geldik kız börü oyununa. Yine kız börü oyunu da kaçma kovalama şeklinde oynanır. Aynı Beyge gibi. Kız börünün temel mantığı şudur. Bir tarafta gelin vardır. Diğer tarafta damat ve köyün delikanlıları vardır. Köyün delikanlıları vardır. Bakın şuna dikkat edin, şuna dikkat edin. Köyün delikanlıları ikisinde de var ama birinde damat var kız böründe, diğerinde damat adayları var. Kız böründe o zaman damat belli hocam, belli. Demek ki Beyge'de damat belli değil daha çünkü seçmemiş. Gelinin elinde yine şikar adı verilen bir oğlak vardır ve bu oğlak cansızdır hocam. Cansız. Tamam. Şöyle yapıyorsun. Gelin oğlağı alıyor. Belli bir mesafede koştura koştura götürüyor. Damat ve köyün delikanlıları ise kızı yakalayıp elindeki oğlağı kapmaya çalışıyor. Bu oyun kız börü. Eğer ki gelinin elindeki şikar cansız değil de kız börü gibi cansız değil de canlı derler ise, hemen şuraya yazıyorum. Canlı oğlak ile oynanır der ise bu oyunun ismi kol börü oyunu. Yani kol börü ile kız börü arasındaki tek fark, kız böründe oğlak yani şikar cansız iken kol böründe oğlak neymiş? Canlıymış. Umarım anlaşılmıştır. Geldik Bike'ye. Bike 2022 yılında doğru cevap olarak işaretlenmiş bir sınav sorusudur. Bike'deki temel mantık şudur hocam. Bike'deki temel mantık şudur.
Bike oyununda kadın ve erkek binicilerin birbirlerinden kaçmaları sağlanır. Tamam mı? Kadın ve erkek birbirlerinden kaçar. İkisinde de, yani kadında da erkekte de kamçı bulunur. Kamçı bulunur. Birbirlerinden kaçmaları sağlanır. Ellerinde kamçı bulunur. Kamçıyla dokunulan esir alınmış sayılır hocam. Kamçıyla ben sana dokunduysam sen esirsin. Ve esir düştüğün için bana hediye almak zorundasın. Diyelim ki bana kamçıyla dokunuldu. O zaman ben esir alınmış sayılıyorum ve bana dokunan kişiye hediye almak zorundayım. Beyge ile lütfen karıştırmayın. Beyge'de de kamçı vardır, Bike'de de kamçı vardır ama kendine uygun eş seçme der ise Beyge'ye gideceksin. Esir alma muhabbeti var ise Bike'ye gideceksin. Umarım anlaşılmıştır. Çöğen oyununda ise Avrupa'da Polo adıyla oynanmıştır. Polo adıyla oynanmıştır. 2019 sınav sorusudur bu. Çöğen Avrupa'da Polo adıyla oynanmıştır. Çöğen aslında mantık olarak iki farklı binici takımının, binici takımı yani atlı iki takımın ellerinde çevgan sopaları ile, onu da şuraya yazıyorum. Ellerinde çevgan adı verilen bir sopa ile yere yaklaşarak bu sopayı guy adı verilen bir topa vurup kaleye gol atması şeklinde oynanır. İki farklı binici takımı vardır. Ellerinde çevgan sopaları vardır. Guy adı verilen topa vurup rakibin kalesine iki taş sütun arasına gol atma esasına dayanmaktadır. Çöğen oyunu Gökbörü, Bike, Beyge bu şekildedir. Cevabımız Gökbörü oyunu olacaktır.